Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videodaki çalışmamız örgüden bir yıldız ya da daha doğrusu bir kar tanesi çalışacağız. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ben beyaz renkle ördüm. Yün bir iple, siz istediğiniz herhangi bir iplikle de örebilirsiniz. Ördükten sonra ben bir kat saç spreyiyle spreyledim. İsterseniz sprey kullanabilirsiniz, isterseniz yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Bunu isterseniz yılbaşı süslemesi yapacaksanız oralarda kullanabilirsiniz. İsterseniz de böyle ördüğümüz oyuncakları paketlerken, işte yakınlarımıza hediye götürürken, paket yaparken onlara böyle minik birer detay ekleyebilirsiniz. Şöyle de zaten tutacak yeri var. Oyuncaklarınızı kutularken üstüne sizden bir hatıra olarak ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi yeni yıl süsü olarak da kullanabilirsiniz. Renkli rengarenk örüp çocuklarınızın duvarlarını da süsleyebilirsiniz. Yeni yıl olması şart değil. Dekorasyon amaçlı da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış bir durum. Şöyle kartanemizi tekrar yakından göstereyim ve başlayalım. Herhangi bir bebe yününü aldım. Beyaz öreceğim. Siz dediğim gibi istediğiniz renkle örebilirsiniz. Sihirli halkamı yapıyorum. İçine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani iki kere de aldım. İki tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Batıyorum. Yine iki kere de alıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrar bir iki zincir çektim. Bir ikili trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 kutucuğum olduğunda iki tane zincir çekiyorum. Sıkılıyorum. Ve ilk yaptığım kutucuğa batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Böyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane kutucuğum oldu. Bu arada ipimi de kaybederek öreceğim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. İlk kutucuğuma 3 tane ikili trabzan dolduruyorum. Başta çektiğim 3 zincirle beraber toplamda 4 tane ikili trabzanım oldu.
2 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki kutucuğa batıyorum ve buraya da yine 4 tane ikili trabzan dolduruyorum. 3, 4. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki kutucuğuma yine 4 tane ikili trabzan dolduruyorum. Başa gelene kadar tüm kutucuklara aralarında 2 zincir çekerek 4'er tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine de aynı şekilde dolduruyorum. Yine 2 zincir çektim. Başını doladım. Sonuncuya da yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane zincir çekiyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Yani ilmekleri birbirinin içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sıramız burada tamamlandı. Şimdi diğer sıramıza geçebilmek için şu boşluğa gelmem gerekiyor. Bunun için de buraya bir tane zincir çektim. Dibine battım. Bir tane sık iğne yaptım. Özür dilerim, bir tane kaydırma yapıyorum. Sık iğne değil. Yanındakine batıyorum. Bir kaydırma daha yapıyorum. Sonrakine batıyorum. Bir kaydırma daha yapıyorum. Şuradaki fazla ipimizi artık keselim. Şimdi boşluğa batıyorum. Yine bir tane kaydırma yapıyorum. Boşluğuma geldim. Artık modelimi kuracağım. Şurayı yapacağız. Şu kenarı, pıtırcıklarını. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Batıyorum. Bir seferde alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum bunların hepsini. Bir kere de alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Ve en son olarak 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum.
Bakın. Önce 3 zincir, sonra 5 zincir, sonra 7 zincir, tekrar 5, tekrar 3. Şimdi yana geldik. Yine kaydırmayla yan tarafa kutucuğumun olduğu yere geliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere de alıyorum. 5 zincir çekiyorum, bir kere de alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir kere de alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Ve ikincisini de tamamlamış oluyorum. Şimdi her kutucuğa aynı işlemi yapacağız. Aralarda trabzanların üstüne kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Kutucuğuma geliyorum. Önce 3 zincir, sonra 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirden pıtırcıklar yapıyorum. Sonra tekrar dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve en son 1, 2, 3. 3 zincirden de pıtırcığımı yapıyorum ve bir sonrakine geçiyorum. Şimdi burayı tamamlayalım. Daha sonra da şu sap kısmını, şurayı göstereyim. Hemen örelim. Eğer iki zincire dolduramazsanız araları üçer zincir çekebilirsiniz. Fazla çekmeyin, volanlanmasın. Koton iplikle örebilirsiniz sert durması için. Saç spreyi ya da yapıştırıcı kullanmak istemezseniz 3, 4, 5. Saç spreyici, yapıştırıcı falan bulamazsanız ama sertleşmesini istiyorsanız da 3, 4, 5, 6, 7. YouTube'da birçok video var. Nişastadan yapılan bir karışım var. Nişasta ve suyla. Onunla da yapıp ürünlerinizi sertleşmesini sağlayabilirsiniz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Sıra başına kadar tamamlamak istiyorum çünkü. 1, 2, 3.
Şimdi yaptım, tamamladım. İlk yere batıyorum, kapatıyorum. Buraya 30 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hemen arada bir tane boşluk bırakıyorum. Üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Ve bir tane zincir çekip kapatıyorum. Bunu iğne ile arkadan gezdirerek kapatacağız. İğnemizi alalım. Arka kısmından ilmeklerin aralarından dolandıralım. Şu şekilde. Daha sonra da şöyle uç kısmına asılabilecek kadar bir tane düğüm atacağız. Şöyle. Kar tanemiz tamamlandı. Dediğim gibi bunu isterseniz ben saç spreyi kullandım. Böyle bir kartona ayakkabı kutusunun kapağını kullandım ben mesela. Bunu bu şekilde yatıracaksınız. Daha sonra da spreyleyeceksiniz. Mesela ben daha sert olmasını istiyorum. Bir kat sprey benim için az geldi. Kuruduktan sonra bir kat daha yapabilirsiniz. İstediğiniz sertliğe ulaşana kadar da saç spreyi kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi çiçek yapıştırıcısı, yün yapıştırıcısı kullanabilirsiniz. Nişastalı suyla da sertleştirebilirsiniz. Ama sertleştirmek istemezseniz de dediğim gibi görüntüsü şu şekilde dekorasyon amaçlı kullanabilirsiniz. Şimdilik çalışmamız bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.